Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım siz de istediğiniz kadar beğenilir. Umarım güzel yorumlar alırsınız hayatınızda arkadaşlar. Evet, tabii ki hep söylediğimiz üzere bunların yine kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Hemen kartlarımı karıştırayım arkadaşlar. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet. Sevgili arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Tılsım Şövalyesi kartıyla Kupa Şövalyesi kartı var. E, bu dönem karşınızdaki kişi özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında önemli gelişmeler yaşıyor olabilir. İşte teklif alma, bir şeyleri değerlendirme, belki sevdiği işle ilgili bir fırsat çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Küçük bir kısmına bakacak olursak arkadaşlar. Fakat özellikle genel enerjide İki şövalye arasında gidip geldiğini görüyoruz. Ve bu şövalyelerden biri diyor ki duygularınla hareket etmelisin. Diğeri, diğeri diyor ki hayır, ayakların yere sağlam basmalı, kontrollü ilerlemelisin. Eğer aranızda bir şeyler olacaksa da bu olacak olan en yavaş şövalyeyle olmalı, duygularla olmalı. Sonra öbürkü diyor ki hayır, duygularla olmalı. Dediğim gibi bu iki şövalye arasında, iki toprak ve duygu enerjisi arasında gidip gelen bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Şu an için karşınızdaki kişi ikilemlerde sizi, size dair sevgili arkadaşlar. Hemen yardımcı destelerimize bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Evet, yani bakın size karşı duygusu var bu kişinin. Size karşı bir bağımlılık var. Hatta belki de işte karşılıklı bir bağımlılık. O da hissediyor bu durumu. Fakat diyorum ya, belki de bunu bağımlılık olarak gördüğü için top, gerçekçi enerjilerle hareket etmesi gerektiğini düşünüyor. Ama duygusal olarak evet bir bağımlılık içerisinde. Yani e, ya da siz ne evet ya da hayır, tamam ya da devam. E, e, evet adım atacağım duygularımı, hayır mantığımla atacağım. Bütün bunlar arasında ikilemlerde ya da işte gitmeliyim ya da işte uzak durmalıyım ya da en azından çok düşünmeliyim. Ondan sonra hayır ona karşı büyük bir bağımlılık hissediyorum. Bu enerjilerle böyle bir e, uçlarda gidip gelen ama size karşı duygusu olan, benim açımda en azından arkadaşlar, bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Belki de sizi dikkatli olması gereken bir bağımlılık olarak da görüyor olabilir. Diğer destemize bakalım yardımcı. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet, bakın. Dolayısıyla size karşı olan sessizliğini, ay pardon bağımlılığını, e, e, onun da size karşı hissettiği duyguları şu anda sessiz bir modda yaşıyor, kendi iç dünyasında yaşıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi az önce belirttim ya, belki de kurtulması gereken bir bağımlılık olarak görüyor. İkinci kartına bakacak olursak arkadaşlar, değnek dokuzlusu kartıyla kılıç dokuz, pardon kılıç kralı kartı. Ee, şimdi çok çok önce bir küçük kısımdan başlayacağım. Karşınızdaki kişi hava grubundan eril bir enerjiyi, olgun bir enerjiyi kendisine rakip olarak görüyor olabilir bu ilişkiyle ilgili ve e, o yüzden de kendisini savunma altına alması gerektiğini düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum, sizin hayatınızda başka bir işte hava grubundan eril bir enerjinin olduğunu düşünüyor olabilir gibi. Ama bunun yüzde birden bile küçük olduğunu düşünüyorum. Genel enerji arkadaşlar, Ona karşı kendimi savunma altına almalıyım. Etrafıma duvarlar örmeliyim bu bağımlılığa karşılık. E, vereceksem bir kararda o aceleyle olmamalı, savunmalı, gayet duvar örmüş bir şekilde ilerlemeliyim. Çünkü akıl, mantık, strateji bana bunu emrediyor şeklinde bir enerji içerisinde. Dolayısıyla aklını ve mantığını dinlediği zaman şu an için size duvar örmek isteyen bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sanki yani kendisini sizden, size karşı olan duygularından, bağımlılıktan korumak zorundaymış gibi hissediyor. Düşünmek. Çünkü düşünmeye ihtiyacım var. Çünkü düşünmeliyim, çünkü mantık bana bunu gerektiriyor. Çok fazlasıyla düşünen, belki de çok fazlasıyla e, her şeyde bir kusur bulan, çok ince eleyip sık dokuyan, e, cesaretsizlik için adeta bir sebep arayan, anlatabiliyor muyum? E, sanki bir enerjisi var karşınızdaki kişinin. Yani mantığı çalıştıracağım derken e, hani işin ipin ucunu kaçırmış olabilir gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Düşünmek istiyor şu anda. Değişim. Sizinle büyük arkana kader çarkıdır bu arada bu. Sizinle bir değişime, dönüşüme gitmeli mi, gitmemeli mi? O yüzden bu değişimden önce düşünmesi lazım. Harekete geçmek istemiyor, koruma altında olmak istiyor. Şimdi bu nedir? Bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır. Varsa üst aşamalardır. Küs ya da kırgınsanız tekrardan başlamak, barışmaktır. İleriye doğru bir hareket, bir değişim enerjisiyle ilgili öncelikle savunmalı bir şekilde düşünmek isteyen bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Üçüncü kartımızda e, kılıç ası kartıyla e, tılsım ası kartı var. Şimdi karşınızdaki kişi bu dönem hayatınızın genelinde, ki kimileriniz için iş, para, eğitim, kariyer olabilir ama hayatınızın geneli itibariyle arkadaşlar bu dönem gerçekten güzel, somut, akıl dolu, zafer dolu, temiz, keskin, net, belki de gelecek vadeden bir takım başlangıçların aşamasında olduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi sizinle. Dediğim gibi buradaki bir kısmı özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Ama buna hayattaki duruş, hayatı başarma, hayatı kotarabilmeyle ilgili de diyebiliriz. Ayrıldıysanız yolunuza devam edebilme, ondan sonra tekrar başlayabilmeyle ilgili de diyebiliriz. Ama güzel yeni başlangıçlar görüyor sanki karşınızdaki kişi bu dönem hayatınızda sevgili arkadaşlar. Ya da en azından artık böyle bir başlangıcı hedeflediğinizi. Hani azına kanaat getirmeyerek.
Sanki hayatınızdaki özellikle dediğim gibi bakın onunla ilgili bir geçmişiniz varsa bir şekilde hayatınızdaki kaostan kurtulmuşsunuz sanki siz, tamam mı? Ve yolunuza devam etmişsiniz. Ya da belki de evet iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili gerçekten kaos bir süreçten geçiyordunuz. Ya bununla ilgili düzeltme yolunda ya başlangıç yaptınız ya da en azından onun yolunda ilerliyorsunuz gibi size dair kaostan kurtulabilmek adına ya da kurtulmuş bir şekilde yeni başlangıçların aşamasında olan bir kişi gözlemliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Evet. Onunla ilgili de artık akıntıyla gittiğinizi, onu akışa bıraktığınızı, hayatınızdaki kaos enerjisini toparladığınızı ya da işte hayatındaki başka kaos enerjileriyle ilgili iş, para, eğitim, kariyer hayatı varla ilgili kaosları toparlamaya çalışırken onu birazcık ihmal ettiğinizi, akıntıya bıraktığınızı yine düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Her halükarda ben onun gözünde siz onu gidişatı bırakmışsınız. Ee, ya dediğim gibi ondan sonra ne olacak? Bir şey olacaksa da olur ama ben hayatımı toparladım modundasınız. Ya da hayatımda şu anda iş, para, eğitim, kariyerle ilgili kaos var ve bunları düzeltmek istiyorum. O yüzden ilişkiyi şu anda kenara bıraktım gibi onu her halükarda böyle bir e, akışa bırakmış gibi e, bir gözlemi var sizinle ilgili arkadaşlar. Dördüncü kartımızda Kılıç Kraliçesi kartıyla Değnek Beşlisi kartı. Bakın kafasında o kadar çok fikir çatışması var ki karşınızdaki kişinin. Bir kere özellikle diyaloğunuz olup da ikinizin arasında bir fikir çatışması olduysa ya da hala oluyorsa bunlarla ilgili gerçekten kendine göre duyguların işin içine karıştırmadan e, yine akıl, mantık, strateji doğrultusunda hareket etmeye çalışan, soğuk, duygusuz, mesafeli ve yine duvar örmüş bir tavır sergiliyor olabilir sizlere arkadaşlar. Hayır bizim daha bir diyalogumuz yok diyen arkadaşlarımız için ya da olmadı diyenler için kendi iç dünyasında ve kafasında yaşadığı, belki de duyguları ve mantığı arasında sıkıştı. İlk kartta da biliyorsunuz bir toprak enerjisi, bir duygu enerjisi vardı ve ikisi de şövalyeydi arkadaşlar. Her halükarda sanki size dair iç dünyası bir, aslında onun da bir kaos halinde, bir çatışma halinde. Fakat bu çatışma ile ilgili kararlarını yine soğuk, mesafeli ve strateji doğrultusunda vermeye çalışan, e, duyguların işin içine karıştırmamaya çalışan e, bir yaklaşımı var karşınızdaki kişinin.
Kavuşmayı istiyor olabilir fakat bu kavuşma duygusuyla kendisini çatıştırıyor olabilir. Yani bir yana diyordur ki hayır onunla ona gitmelisin, onunla kavuşmalısın derken bir düşüncesi arkadaşlar. Diğer tarafı diyordur ki hayır daha düşünmeye ihtiyacım var. Kılıç Kraliçesi. Anlatabiliyor muyum? Sanki bu kavuşma isteğini, arzusunu Kılıç Kraliçesiyle törpülemeye çalışan, baskılamaya çalışan, bununla ilgili kafasından geçen o yapmalısın, etmelisin düşüncelerini kendine göre yine mantık çerçevesine oturtmaya çalışan bir dönemden geçiyor e, karşınızdaki kişi. Başarı. Başarıya giden yolun kavuşmak için çırpınmak ve o, o tarz duygularla karar vermek yerine Kılıç Kraliçesi enerjisinden geçtiğini düşünüyor arkadaşlar. Size karşı sanki bir zafer kazanmayı hedefliyor. Bu birebir işte bak ben yenilmedim zaferi de olabileceği gibi daha çok hani evet ya başardım sonunda, hani aklımı dinleyebildim. Hani kendi iç dünyasında kendiyle ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Ama bu başarıyı kazanmanın yolunun Kılıç Kraliçesi'ni dinlemekten geçtiğini düşünüyor e, baktığımız zaman. İster bu başarı sizinle kavuşabilmeyi tekrar sağlaması olsun. İsterseniz kavuşma isteğine rağmen yoluna devam etme başarısını göstermesi olsun. Bir şekilde kavuşma isteği var bir yandan ama bir yandan da bir başarı isteği var ve buna giden yolun öyle ya da böyle Kılıç Kraliçesi'nin taktiksel enerjisinden, duygulara kendini kaptırmayan enerjisinden geçtiğini düşünüyor arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız tabii ki bir de tavsiye kartı seçeceğiz. Tılsım altılısına tılsım sekizlisi. Sanki şöyle diyor arkadaşlar, o ne kadar emek verirse ben de o, bu, o kadar emek vermek istiyorum. Eğer ondan bir çaba görürsem ben de çaba sarf etmek istiyorum. Ama ondan az bir çaba gör, görürsem ben de o zaman az çaba sarf etmek istiyorum diye genel bir bakış açısı var karşınızdaki kişinin. Ve çok küçük bir kısmını yine bu dönem aynı zamanda iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de hedeflerinin peşinden koşmak da istiyor olabilir. Ee, aynı zamanda size bu taktiği uygulamak isterken arkadaşlar. Evet bakın. Kimyasal çekimi, aranızdaki enerjiyi o da çok fazlasıyla istiyor, hissediyor.
Ee, işte burada zaten bakın kar, karşılıklı bağımlılık kartı vardı arkadaşlar. Ee, bunun, bu karşılıklı kimyasal çekim de birbirinize karşı birbirinize etkilenme enerjiniz de çok fazlasıyla karşılıklı. Ama dediğim gibi şöyle diyor. Tamam, o çok emek verirse ben de vereceğim ama o az veriyorsa, az emek veriyorsa ya da o yoluna devam ettiyse ben de o şekilde bu ilişkiye katkı sağlayacağım. Az ya da çok onun tavrına göre değişecek gibi sanki bir isteği var karşınızdaki kişinin. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu kimyasal çekimi de yine karşılıklı olarak sizinle beraber o da çok fazlasıyla hissediyor gibi. Sizi çok fazlasıyla arzuluyor olabilir, bir şeyler yaşamak istiyor olabilir. Cimri. Bakar mısınız? Bakın şimdi özetleyeyim ben size burayı. Evet, ona karşı büyük bir karşılıklı bağımlılık, kimyasal çekim hissediyorum. Fakat bunu göster, göstermek, bunu paylaşmak, bunun üstüne düşmek, bununla ilgili bir şeyler yapıp yapmama konusunda o cimri ise ben de cimri olacağım. O ne kadar emek veriyorsa ben de emek vereceğim. Kendine göre e, sanki e, bunu göstermesinin ya da bunu yaşamasının, bunun üstüne gitmesinin yolunun kendine göre öyle bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Sizden aldığı şeye hani denk bir karşılık vermeyi istiyor karşınızdaki kişi. O bana beni istediğini gösterirse atıyorum ben de ona gösteririm. Yoksa göstermiyorsa o zaman ben de cimri davranırım. Ee, o elektriği alana kadar ben de içimde saklarım, paylaşmam şeklinde bir enerjisi var. Kendi iç dünyasında tutmayı tercih eden. Son kartımızda bakın kupa sekizli kartıyla kupa yaveri kartı var. Şimdi e, bu dönem bakın duygusal olarak kendisini zaten geri çekmiş vaziyette arkadaşlar. E, aranızda mesafe var. Zaten var olan halihazırdaki mesafeyi koruyor. Bu dönem belki başka çıkma teklifleri alıyor olabilir. E, karşınızdaki kişinin talipleri de artmış olabilir bu mesafeyle beraber. Ama bir bakalım yine de yardımcı kartlarımızı seçelim. Şu anda bakın. Şimdi şurayı göstereceğim arkadaşlar. Tılsım sekizlisi kartı neydi? Bir iş için çabalamaktı. Burada başka bir sekizlimiz olan kupa sekizlisi var, uzaklaşan ve bakın çaba kartıyla beraber. Karşınızdaki kişi şu an için evet bu ilişkiyle ilgili çabalamayan, bir şey yapmayan, duygusal olarak kendini geri çekmiş. Çünkü bu çabasını kendine göre istekler kısmında sizin verdiğiniz denge e, çabaya göre denk e, enerjiyi vermek istediğinden dolayı kendine göre çıkarımı o. Şöyle düşünüyor yani işin özeti. O hiçbir çaba sarf etmiyor. O ya da çoktan beni unuttu. O zaman ben de bu ilişkiyle ilgili duygusal olarak geri çekiliş içerisinde olup e, çaba vermem gibi şu an için bir uygulamada karşınızdaki kişi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Kart daha seçelim.
Atılım. Dediğim gibi bu dönem talipleri artmış olabilir. Etrafında belki başka işte dikkatini çeken kişiler olmuş olabilir. O başkalarının dikkatini çekmiş olabilir. Ee, bir takım duygusal teklifler alma, verme, götürme e, çok ciddi olarak görmüyorum. Çünkü yaver kartı arkadaşlar ama bu tarz enerjilerden, evet, atılımlardan ya da atılımlarla karşılaşmaktan e, geçiyor olabilir karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Ama dediğim gibi yaver kartı olduğu için çok büyük enerjiler olduğunu düşünmüyorum. Belki flörtöz enerjiler olabilir. Belki zaten siz hayatınıza ve yolunuza devam edip onu akıntıya bıraktığınızı düşündüğü için ben de bu şekilde hareket etmeliyim diyenler olabilir. Ama evet, bu tarz duygusal etkileşimler, flört gibi enerjiler söz konusu olabilir bu dönem içerisinde hayatında. Uzak, çünkü bir de uzak enerjide. Bir kart seçelim. Tabii ki hep söylediğim gibi arkadaşlar, tavsiye kartına uyup uymamak tamamen sizin özgür iradenize kalmış vaziyette. Ama bakalım tarot bize nasıl bir tavsiye verecek. Tek kart seçeceğim. Kupa Kralı. Duygularınla ilgili olabildiğince olgun bir şekilde hareket etmeye çalış diyor. Ee, sevgili arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz Kupa Kralı kartı duyguların hakimidir, duyguların yöneticisidir. Çok güzel duyguları vardır, samimi duyguları vardır ama duygular onun önüne geçmez, o duyguları yönetir. Bu, bu dönem belki çok kıskanıyorsun, belki çok seviyorsun ama beklemen lazım. Ya da e, ne bileyim e, kiminize belki de aşkını sahiplenmesi lazım. Yani birazcık bu karşınızdaki kişinin tavrına, senaryosuna göre değişir. Önemli olan bu, çok kıskançsan bunu törpülemen mi gerekiyor? Duygularına hakim ol, törpüle. Karşındaki kişi belki de samimi bir şekilde çok çaba sarf ettiğini mi görüyorsun? O zaman belki de sen de duyguların arkasında durmalısın. Ya da karşındaki kişi baktın kaçak göçek mi dövüşüyor? Hangisini daha çok gözlemliyorsun? O zaman belki de şu an için duygularına hakim olmalısın. Burada bakın kişinin senaryosuna, durumuna göre değişir. Her halükarda duygularının sorumluluğunu taşıyabilen bir enerjiyle, büyümüş bir enerjiyle yaklaşmanı sana tavsiye ediyor kartlar sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.